Öğretmenlerinin sahilden topladığı taş ve deniz kabukları ile ağaç parçalarını işleyen meslek lisesi öğrencileri atık malzemelerden sanatsal ürünler yaparak geri dönüşüme katkıda bulunuyor. Zübeyde Hanım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi El Sanatları Teknolojisi Bölümü öğretmenleri Temiz Bir Dünya sloganıyla sahilde atık halde bulunan taş ve deniz kabukları ile ağaç parçalarını topladı, öğrencileriyle çalışma yapmak istedi. Öğretmenler tarafından toplanan taş ve deniz kabukları boyandı, insan ve hayvan figürleri oluşturuldu. Ağaç parçalarından da çeşitli sanatsal ürünler ortaya çıkaran öğrenciler hem el becerilerini geliştiriyor hem de geri dönüşüme katkı sağlıyor. El Sanatları Teknolojisi Öğretmeni Hatice Kaya, atıl durumdaki malzemelerin geri kazanılmasıyla ortaya güzel bir sanatın çıktığını anlatıyor.
Çok kirlettik. Temiz bir dünya için sloganıyla çıktık. Öğrencilerimize böyle bir çalışma yapmak istedik. Sahilde dolaşırken çöplerin arasında temiz taşları buldukça bunlarla neler yapabileceğimizi düşündük. Bize denizin verdiği dalları, ahşapları, kumları, taşları bir araya getirerek tasarımlar haline getirdik. Çok hoşlarına gitti. Yapabileceklerini, tasarımları ortaya çıktıkça aslında yaptıklarının değerini, kıymeti ve güzelliğinin farkına vardılar. Sanatsal yönleri, bakışları çok değişti. Özellikle bu yıl 10. sınıf olunca geçen yıldan başlamıştık biz bu çalışmalara. Bu yıl aksesuar atölyesi olarak yine devam ediyoruz. Daha gelişmiş bir şekilde. Şimdi biraz daha farklı bakıyorlar, daha zengin, daha güzel bakıyorlar. Doğayla insanın sanatla birleştirdiğinde aslında çok güzel şeylerin ortaya çıkabildiğini görmüş durumdalar şu an.
El Sanatları Teknolojisi Öğretmeni Buket Büyük Yonga ise denizden toplanan malzemelere insan ve hayvan figürleri çizilince değişik tasarımların ortaya çıktığını söylüyor. Geri dönüşümün sürekli olarak kalıcı hale gelmesi gerektiğini de aktarıyor.
Bu denizden topladığımız taşları insan figürleriyle, hayvan figürleriyle değişik tasarımlara dönüştürüyorlar. Aslında biraz da hayal güçlerini geliştiriyorlar diyebiliriz. Sadece burada öğrencilerimize yaptığımız şey bizim bir tasarım değil. Aynı zamanda bir geri dönüşümü nasıl başlatırız? Nasıl ürüne dönüştürüp bunu gerçekten kullanışlı hale getirebiliriz? Daha çok ekonomi yönü de düşünüyoruz bu işin. Çocuklarımız ekonomik olmayı, ekonomiyi tasarımla birleştirerek ürünlere dönüştürmeyi, Bu şekilde öğrenmiş oluyorlar.
Yaptıkları ürünleri sergide satışa sunduklarını da ifade eden Büyük Yonga, öğrencilerin boya ve fırça masraflarını çıkardıklarını da kaydetti.
Şöyle, gerçekten çok fazla ilgi var. Sergi yaptığımız, yani yaptığımız ürünlerin çoğu satılıyor diyebilirim. Çoğu talep ediliyor. Belli fiyat belirliyoruz. Öğrencilerimiz en azından kendi boya masraflarını, fırça vesaire masraflarını karşılasınlar diye işte bir ücret karşılığında isteyenlere satıyoruz. Evet, çok talep var. Öğrencilerimiz hem kendilerine hem de çevrelerinden istek olursa sipariş alarak bu ürünleri yapıp satabiliyorlar.
Sergilerde satılan ürünlerin geliri atölye ile öğrencilere malzeme temininde kullanılıyor. Çevrelerinden sipariş alan öğrenciler tasarımları sayesinde gelir kazanıyor.